Vahyi metlu, vahyi gayri metlu. Muhammed Aleyhisselam Kur'an'a dair, hayata dair, ahirete dair anlattığı şeylerin birçoğu Kur'an'da yok. Ne diyeceğiz peki biz? Kur'an'da olmayanların tamamını inkar mı ediyoruz diyeceğiz. Bunu dediğin zaman ne olur? Küfre girersin. Muhammed Aleyhisselam'ın kalbine indirilen sünneti reddetmiş olursun. Onun hayatı Kur'an'ın bir örneği demektir. Bakın, bir kardeşimiz bir sual sordu geçen hafta. Onu nakledeceğim. Peygamberimize Kur'an'dan başka vahiy gelmiş midir? Soru bu. Hocam Allah hayrınızı artırsın. Çalıştığım yerde bir arkadaşım hadisleri reddederken peygambere Kur'an dışında bir vahiy gelmemiştir. Hadisler vahiy değildir diye bir söz söyledi. Bakın kardeşler, bu kişi Müslüman olduğunu iddia ediyor. Kur'an dışında bir vahiy gelmemiştir dediğin anda dinden çıkıyorsun. Ne oldu bu kardeşimiz? Bu kardeşimizi zehirlediler. Zehirlediler. Biz Kur'an mealine bakarız. Sünnete bakmayız. Peygambere ihtiyacımız yoktur. O sadece bir postacıdır diyenler. Bu kardeşi zehirlediler. Ve bu kardeş şu anda Allah'ın peygamberine küfür ediyor. Hocam burada küfür yok ki. Sadece dediği biz Kur'an'ın dışında bir vahiy kabul etmiyoruz. Kur'an dışında vahiy kabul etmiyoruz demek Muhammed Aleyhisselam'ın peygamberliğini kabul etmiyoruz demektir. Örtülü olarak bunu söylemiş oluyor ve küfre giriyor. Araştıracağımı söyledim hocam. Bu konuda ne söyleyebilirsiniz? Kardeşimiz sormuş. Cevap: Selamun Aleyküm. Duanız için Allah razı olsun. Vahiy iki türlüdür. Bir, vahiy metlu, tilavet olunan vahiy yani Kur'an. İki, vahiy gayrimetlu, Kur'an dışındaki vahiy yani hadisler ve sünnet. Peygamberimiz Aleyhisselam'ı işlevsiz bir postacı yerine koyan bu mealistlere şöyle deyin. Bunların kafasındaki Muhammed Aleyhisselam ne? Bir postacı. Mektubu bıraktı, onun vazifesi bitti. Çekti gitti. Peki kardeşler, postacı bir yere mektup bıraktığı zaman mektubun içinde ne yazıyor bilir mi? Bilmez. Emanetçidir o. Emanetçi. Mektubun içinde ne yazıyor bilmez. İki, mektubu kim gönderdi bilmez. Üstünde isim yazıyor da adamı tanır mı? Tanımaz. Bunlar ne demiş oluyor Muhammed Aleyhisselam'a? Mektubu yani Kur'an'ı veren Allah'ı tanımıyor bir. İki, mektubun içinde ne var bilmiyor. Allah'ın peygamberi diyor ki hem Allah'ı tanımıyor hem de Kur'an'ın içinde ne var bilmiyor diyor. Bu iftira değil midir? Bu Kur'an'ı Muhammed Aleyhisselam bilmeyecek de ben mi bileceğim? Allah Teala'yı, kainatı yaratan Rabb'ı Muhammed Aleyhisselam tanımayacak da ben mi tanıyacağım? Sen mi tanıyacaksın ey mealist? Bunlar işlevsiz bir postacıdır diyor Muhammed Aleyhisselam'a. Şimdi ben kardeşime diyorum ki bu peygamberimizi aşağılayan ve postacıdır diyen bu mealiste deyin ki bir soru sorun.
Kur'an'da 25 peygamberin ismi vardır. Bunlardan 4 tanesinin kitabı vardır. Diğer 21 peygamberin kitabı yoktur. 4 peygamberin kitabı var. 21 tane daha peygamber var Kur'an'da. Bunlara kitap indirilmemiş. Bu 21 peygamberin peygamber olduğunu kabul ediyor musun diye sorun. Ne diyecek bu mealiste? Bu 21 tane peygamberin peygamber olduğunu kabul ediyor musun kardeşim? Eğer ediyorum derse bu nebilerin kitap dışında vahiy aldıklarını da kabul ediyor demektir ki bu da kendini yalanladığı anlamına gelir. Şimdi 21 tane peygamberin peygamberliğini kabul ediyorum dediği zaman ne oluyor? Bunların kitabı yok. Ama ben peygamberim diyor. Nereden biliyor peygamber olduğunu? Çünkü Cebrail Aleyhisselam'la görüşmüş. Bir insan suretinde gelmiş. Allah sana vahyetti, sen vazifelisin. Bu kavme İslam'ı tebliğ edeceksin demiş. Bu vahyi gayrimetluvdur. Elinde kitabı yok, elinde sayfası yok ama peygamber. Bunu kabul ediyorsan o zaman kendine çelişiyorsun demektir. Yok eğer kendilerine kitap verilmemiş olan bu 21 peygamberin peygamberliğini kabul etmiyorum diyorsa zaten kafir olmuş demektir. Kur'an'da ismi geçen İdris Aleyhisselam var. Üzeyir Aleyhisselam var. Zülkarneyn Aleyhisselam var. Süleyman Aleyhisselam var. Bunlara kitap verilmemiş. Şimdi ben bunların peygamberliğini kabul etmiyorum çünkü kitap verilmemiş dediği zaman ne olur bir adam? Allah yalan söylüyor demiş olur. Allah bu kitapta bunlara peygamber diyor ama kitap vermediği için peygamber değil. Yalan söylüyor Allah demiş olur. Bunu diyen ne olur? Kafir olur. Kafir olur. Şimdi bu kavim, bu 24 peygamberin, 21 peygamberin, kendisine kitap verilmemiş olan 21 peygamberin kavimlerine gidin. Deyin ki siz niye bu peygambere tabi olmuyorsunuz? Biz onun peygamber olduğunu kabul etmiyoruz. Çünkü elinde kitap yok. Derse sorumluluktan kurtulur mu? Kurtulmaz. Peygamber göndermediğimiz hiçbir kavme azap etmedik. Azap etmeyiz. Ayettir. Peygamber geldiği anda Allah seni ve kavmini muhatap alıyor. Şu halde bu kardeş 21 peygamberin peygamberliğini kabul ediyor mu etmiyor mu? Bunu soracaksın. 21 peygamberin peygamberliğini kabul etmiyorum diyorsa zaten kafir olmuş demektir. Kafirlerin İslam hakkındaki fikirlerine de itibar edilmez. Bu adamlara, bu mealistlere, bu oryantalistlere, bu batılıların papağanlarına soracaksın. Bu peygamberlerin peygamberliğini kabul ediyor musun, etmiyor musun? Sünnetin de vahiy olduğuna Kur'an'dan birkaç delil getirmekle yetinelim. Bu yazıda 7-8 tane ayet-i kerime peşi peşine delil getirdim. Sadece bir tane ayet okuyacağım. Aklınızda kalsın diye. Allah Teala Bakara suresi 38-39. ayetlerde buyurdu. Vahyi gayrimetluvun delili nedir hocam? Allah Kur'an'da bize delilini veriyor zaten.
Namazlara ve orta namaza devam edin. Allah'a gönülden boyun eğerek namaza durun. Eğer bir tehlikeden korkarsanız namazı yaya olarak veya binek üzerinde kılın. Güvenliğe kavuşunca da Allah'ı daha önce bilmediğiniz ve onun size öğrettiği şekilde anın, namazı normal vakitlerdeki gibi kılın. Bakın iki tane ayet okudum şu anda. Bakara suresinden iki tane ayet. Daha önce size bildirdiği şekilde namazı kılın diyor Allah Teala. Kullarına söylüyor Muhammed Aleyhisselam vesilesiyle. Şimdi bu ayetlerde Allah'ın müminlere namazı nasıl kılacaklarını öğrettiği zikredilmektedir. Ki buradan da namaz vakitlerinden tutun da rekat sayılarına, her rekatta hangi fiilin kaç defa hangi sıra ile yapılacağına kadar namazla ilgili her şeyin Allah tarafından öğretildiğini anlıyoruz. Allah size öğretmiştir diyor. Tüm bunlar böyle ayrıntılı şekilde Kur'an'da yazmadığına ve biz bunları sünnetten öğrendiğimize göre sünnet Allah'ın gayrimetlu bir vahyidir demektir. Şimdi Allah bu iki ayette bize diyor ki, tek bir delil söyledim sadece. Size daha önce öğrettiğimiz gibi namazınızı kılın. Allahü Teala Kur'an'da namaza girerken tekbirle başlayın diyor mu? Kardeşler, bu Kur'an'da namaza girerken Allahu Ekber deyin diye bir ayet yoktur. Peki buradaki bütün Müslümanlar, dünyadaki bütün Müslümanlar namaza girerken ne yaparlar? Biz erkekler şöyle yaparız. Allahu Ekber. Namazın 12 farzından bir tanesi nedir? İftitah tekbiri. Peki bu nereden bize farz oldu? Kur'an'da yok. Muhammed Aleyhisselam dedi ki namaza giriş iftitah tekbiriyledir. Bundan dolayı farz oldu. Mealist ne diyor? Hayır, ben tekbirle beraber namaza girmem. Neden? Çünkü Kur'an'da yok. Kur'an'da olmayan binlerce hükmü bu şekilde iptal ediyor. Olay bu kadar basit. Rükûya eğildin. Kur'an'da rükû edenlerle beraber rükû edin, secde edenlerle beraber secde edin. Rükû ve secde hakkında bir ayet. Peki nasıl yapacağız? Uygulama kimde? Uygulama Muhammed Aleyhisselam'da. Muhammed Aleyhisselam nasıl rükû yaptı? Dümdüz eğildi, sırtı dümdüzdü. Sahabe anlatıyor, üzerinde bir eşya, bir bardak ya da bir yumurta duracak kadar dümdüzdü sırtı rükûya eğildiğinde. Bakın bu bir ölçüdür. Muhammed Aleyhisselam Kur'an'ın bir yaşam kaynağı, bir ölçüsü. Onun gibi yapacaksın. Peki rükûda ne söyleyeceğiz? Allahu Ekber dedik, rükûya gittik. Kur'an'da yazıyor mu? Rükûya gittiğiniz zaman Sübhane Rabbiyel Azim deyin. Var mı böyle bir şey? Yok. Nereden geldi bize bu? Muhammed Aleyhisselam'ın sünnetinden geldi.
Sonra Semi'allahu limen hamide. Kur'an'da yazıyor mu? Rükûdan kalkarken şu duayı yapın. Semi'allahu limen hamide. Allah hamd edenin hamdini işitti. Nereden geldi bu? Kur'an'da yok. Neden 14 asırdan beri Müslümanlar tam doğrulurken rükûdan Allah hamd edenin hamdini işitti diyor? Muhammed Aleyhisselam böyle dua etti. Rükûdan doğrulurken, tekrar kıyamda duracakken böyle dua etti. Sonra Allahu Ekber dedi, tekrar secdeye gitti. Kur'an'da rükû ve secde var. Peki secdeden nasıl duracağız? Dirsekler yatacak mı? Yoksa havada mı kalacak? Ayaklar havada mı kalacak? Yoksa yere mi sabit olacak? 7 kemik üzerine secde etmekle emrolundum. Hadis-i şeriftir. Bir mealist nasıl namazını kılar? Mealist namazı kılarken ayakları kaldırabilir. Dirseklerini yere değdirebilir. Çünkü o sünnete bakmıyor. O Muhammed Aleyhisselam'ın nasıl kıldığıyla ilgilenmiyor. Bu kitap bana indi diyor. Vahyi ben aldım. Ben istediğim gibi şekil verebilirim. Sen şekil verirsen sapıtırsın. Sen kime şekil yapıyorsun Tayfun? Öbür tarafta sana şekli gösterirler. Muhammed Aleyhisselam nasıl yapıyorsa kardeşler öyle yapacağız. Bundan